Balıkesir Büyükşehir Belediyesi vatandaşların toplu taşımalarda daha konforlu yolculuk yapabilmeleri adına Beni Oku uygulamasını hayata geçirdi. Cep telefonu kamerasından kare kod okutularak açılan Beni Oku uygulamasından pek çok farklı yazı içeriğine ulaşabilirsiniz.
Ya yolculuğumuz zaten bizim çok uzun sürüyor. Yarım saat sürüyor. Buradan hikaye ve şiir okurken daha rahat gidebilirim yani.
Öğrenciler açısından yararlı bir uygulama olduğunu düşünüyorum.
Vakit geçirmek için iyi olmuş. Otobüste zaten uzun zaman gidiyordu. Boş duracağımıza en azından yararlı bir şey yapmış oluruz.
Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz'a da öğrencilere bu şekilde değer verdiği için teşekkür ederim.
Beni Oku projemizde artık otobüslerimizde ve duraklarımızda en çok okuyana sürpriz hediyelerimiz var.